Arkadaşımla Brawl Stars 2 çekiyoruz. Merhaba aga.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi en son savaş topu oynayacaktık. Videomuz yarıda kaldı. Devam edelim aga. Hadi başlayalım.
İlk bölüm benim kanalımda.
Evet arkadaşlar, ilk bölüm Mustafa Android
For pain and for glory!
Oyunlarda.
Android oyunlarda. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın.
İyi oyunlar aga. Şimdiden eline sağlık.
Eyvallah, size de. Arkadaşlar biraz İstanbul'da kar yağdı. Ben de biraz üşüttüm. Gerek gibi bir şey oldu arkadaşlar. Biraz
Geçmiş olsun aga.
Time for a game-changing play.
Bu arada Brawl Stars'ın devamı gelebilir. Haberiniz olsun. Ay atacaktım, atamadım.
Koş koş koş. Hadi aga.
Özür dilerim. Benim suçum. Gol yersek. Kaleciyim ben.
Aa, bu ne? Karakter gelmiş. Yeni gördüm.
Bilmiyorum. Ben de.
Aa, bu karakter çok güzel.
Helal be.
Hayır. Hayır be.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Güzel bir şey yaptı ha.
Tam sıkıştı tam sıkıştı.
Ölmedim. Ölmedim. Birinci olduk ya.
Evet ya.
Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Kulübümüzü göstermiyorum.
Evet.
Arkadaşlar maç
Bu arada iki kanaldaki videoda beğeni ve like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da aynı şekilde.
Bitirenler bir yazsın.
Evet, Mustafa'dan Android oyunlardan gelenler bir yazsın. Bu kanalda direkt ya şuraya karşıma çıktı diyenler de iki yazsın. Atıyordum ya, özür dilerim.
Aa, kapmıştı.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Ak be. Primo.
Kaç dakika oldu? Aga.
Abi 3 maç atak 10 dakika yeter. Benimki de 10 dakikaydı çünkü.
Aa, gol yedik. 7 olmasın? 7 olsun, 7.
10 dakika tam iyi aga bence.
Arkadaşlar videomuz kaç dakika olsun? Mustafa
Büyük ihtimalle kardeşim simülatör olabilir o video uzun olacak o bence.
Teamwork for the win!
15-20 Çok güzel olur.
Hatta o video kısaltılmış bir şekilde isterseniz 3 yazın şey yaparız.
Aldım.
Bir 10 dakikasını benim kanalda, 10 dakikasını da bu kanalda çekeriz.
Evet arkadaşlar,
Öbür video kısalmış istiyorsanız 3 yazın.
bu şekilde. Krallarımız bu şekilde. Kulübün adı Android Kinyas.
Ben de gösterdiğimiz gibi evet.
YouTube'dan gelenler klana YouTube'dan gelenler yazabilir. Evet arkadaşlar, 3 kişiyiz. Hepsi de Malatyalı benim yedek hesabım. Mustafa Mustafa'nın hesabı.
Evet. Bu arada gelirseniz çok seviniriz çünkü klanımız dolu olur.
Evet arkadaşlar.
Klanımız dolsun, biz de çok isteriz.
Tamam. Abi ne girelim?
Aga kanal senin, fikir senin, oyun senin.
Hayır sen seç, sen seç. Bir düşün, bir şey ver.
Aga sen seç, bir sonrakini ben seçeyim.
Tactical positioning is key, everyone.
Sen seç, ona göre karakter seçeceğim ben de.
Knockout girelim mi aga? Ben knockout'ta biraz
Nakaf. İyi olur, Nakaf'ta ne gider? El Primo gider ya.
tamam.
Ben El Primo'da çünkü çok iyiyim.
El Primo is here.
Acayip. Nedenini bilmiyorum ama iyi oynuyorum ben El Primo'da. Ya,
Aga şey eski karakter.
güçlü karakter çünkü. Aynen. Bu arada bundan sonraki video ne olsun?
Time to roll the dice.
Buraya da yazarsanız seviniriz.
Arkadaşlar günde bir video çekeceğiz ikimizin kanalına. Onun kanalına bir kez, benim kanalıma bir günde bir kere. Ben çekeceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Ben öldüm.
Arkadaşlar yorumlara belirtin.
Bu arada kafa topu çekebiliriz ama birazcık zor.
Evet arkadaşlar.
Çünkü İlyas'ı ikna etmem lazım. İlyas da çok zor ikna olduğu için, sevmediği için Kargo simülatör falan çekebiliriz yani.
Hayır arkadaşlar sıkılıyorum. Çok eskiden çok oynadığımız için.
Kargo simülatör veya belki çok düşük ihtimalle F-Futbol'da vs atabiliriz.
I started winning by teaming. How original.
Çok düşük bir olabilir.
Neyse oyuna odaklanalım. Boş ver şimdi video şeyini boş ver. Yorumlara belirtirler zaten.
Neyse. Bir sonraki videomuz sürpriz olsun bence.
Evet. Yorumlardan beğenirsek zaten 2-3 gün geleceği için zaten.
Yani videoyu da beğenirsek yani. Aynen.
My game, my rules.
Bu nasıl lan? Ama öbür maçlarda şey yapıyordun. Şeydi böyle.
Ama ikimiz de öldük.
Ama öbür maçlarda adam iki bir şey vardı. Zarı falan vardı. Nasıl oluyor onu? Biliyor musun onu?
Evet arkadaşlar mı?
Herhalde şey adı neydi?
Time to get organized.
Adı neyse hadi.
Devam edelim.
Neyse. Aldın onu aga, hadi aga. Dal aga, aldın onu.
Aga rakip güçlü.
Aga aldın onu hadi be. Hadi izleyicilerin için yaparsın. İzleyiciler için.
Neyse aga 1-1.
Neyse. Abi çok dikkatli oyna, bu turu kazanmamız lazım.
Evet. Tamam. Adam var.
Ne?
That was not so good.
Sen kazanmışsın, tamam.
Gel aga şurada sağ.
Benim orada olduğumu nereden bilmemdir.
Ha, sen adam ortadan gitsin, ben soldan, sen sağdan.
Ben senin arkana geliyorum.
Sağ sol yok mu? Bilmiyorum ben.
Var da ben seninle gelmek istiyorum. Canım öyle çok istedi seninle oynamak.
Sağ sol
Aga sen de al. Hadi aldın, helalsin.
aldı.
Kazandık be. Böyle rahat olalım.
I love it when a plan comes together.
Bu sefer bence bir dakika çıkmam lazım. Ne oynayalım bu sefer? Devam edelim mi? Etmeyelim, tamam.
Sen bilirsin aga, senin istediğini seçelim.
You should seriously read the rules sometime.
Olsun. Şey aşamalı iyi olur aslında.
Aşamalı.
Hı hı.
Aşamalı.
Ama o galiba açık ama 9. seviye falan diyor. Tam bilmiyorum.
Sen alırsın, oynayabiliyorsun. Dur şuradan şunu alalım. Aga şey istiyor, ben sana anlatayım şimdi. 9 seviye 9 seviye senin şu an 9 değil, biliyorsun 9 yazıyor. Sadece 9 seviyeli karakterler alabiliyorsun. 9 ne?
Ha 9 seviyeli karakterle oynayabiliyorum, tamam.
Sen El Primo oynayabiliyorsun. Hadi başlayalım. Hazır ver.
Time to roll the dice.
Ha tamam.
Hadi orada seç.
Ne?
O...
İstek oynayamadı bu etkinlikte oynamak için.
Gir gir sen gir, ben orada halledersin sen.
3 3 tane savaşçı açmalıymışım 9 üzeri. Tamam hemen açalım bir dakika.
Tamam olsun, bekliyorum.
Hayda param etmiyor.
Tamam o zaman bir videoda aşamalı oynarız.
Evet o zaman bunu bir sonraki videoda oynayalım.
Tamam ne girelim orada?
De, bu arada para kasalım bana çünkü
Tamam kasarız da neye girelim?
evet
Girelim.
ne diyelim sen bilirsin.
Tamam yine ben bilirim. Tamam yine de kart girelim.
Tamam. O zaman savaşçı geliştireyim ben.
Karakteri seçelim şöyle.
Evet bana bir tane daha 9 seviye karakter lazım. Eğer ki bir tane daha 9 seviye yaparsam bu videoda çok küçük bir ihtimalle onu da oynayabiliriz.
What will it be? Teamwork makes the dream work. Watch me as I move in a direction.
Ama çok zor.
Evet. Hadi girelim aga, hazır ver.
Tamam. Aga bir sonraki videoda böyle şey yapalım bence. Bir sonraki Brawl Stars videosunda bir kupa verelim. O kupayı kasana kadar video devam ettirelim.
Evet arkadaşlar, yorumlara göre yazabilirsiniz. Bir gün
Let's run around and do random
Ama
Kaç kupa kasalım
things.
Here comes the big boom!
diye. 100 kupa kasarsak o 100 kupa olana kadar video devam ettireceğiz mesela.
hızlanırız arkadaşlar.
Stop the hate.
Aynen, veya kısaltırız dediğim gibi. Kısaltmayı zaten biliyorsunuz.
Habire şey yaparız. Habire de şey yaparız. Bir de
Aga kaç dakika oldu video?
canları sıkılmasın diye müzik açarız.
Aynen.
Neyse.
Kaç dakika oldu aga video?
I hope that made you feel better.
Tamam o zaman bir maç daha atalım bundan. Tamam, bu son maçımız olsun o zaman.
9
Gene de sen bilirsin.
9.45 saniye falan oldu.
Tamam o zaman sen bilirsin, son maçımız mı olsun olmasın mı kalsın. Bu arada çok özür dilerim. Benim sesim gene çok oldu birazcık.
Big reveal! Oh, so much anger.
Arkadaşlar ben kötü oynuyorum. Bildiğiniz üzere.
We almost have it all.
Ne?
Acemiyiz acemiyiz işte oyunda.
Yani benim 4000 kupalı hesabım vardı, o gitti zaten, moralim bozuk.
Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik.
I might be a joker. Let's run around and do random things.
Videonun sonunda kanalını gösterelim kulübümüzü.
Go team!
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın kanalının ismi de Android Oyunlar herhalde.
Android oyunlar, evet, açıklamaya yazarsın yani.
Açıklama linkini bırakıyorum arkadaşlar. Kanalımıza böyle arkadaşlar.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı,
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
yorum yapmayı unutmayın.
Bay bay.